Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Doom'un olduğu ilave maceraya arkadaşlar oynayacağız. Sersi yolundan giriyoruz. Sersi yolundan bu yolda arkadaşlar Karador Kralya Clairvoyant var. Bundan sonra Bay Fantastic var. Ondan sonra Mordo var. Ve sonra Doom'a gidiyoruz arkadaşlar. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu: yenilenme yapan bir karakterle girmeyelim. Yenilenme yapan bir karakterle girersek o etkiyi çalması kolay oluyor ve güç basması üç katına kadar çıkıyor diyor karoda. Çalma karosu, yani yenilenme çalma karosu diye geçiyor. Çok önemli bir karo değil arkadaşlar. Bizim burada bilmemiz gereken şey burayı çok rahat geçebileceğimiz bir hero seçmemiz. Ama tabii ne? İlk başta mistik olduğu için bilimle girersek bizim için daha iyi olur. Kimle girebiliriz? Void'le girebiliriz arkadaşlar. Çünkü kanama bağışıklı olarak başladığı için mesela ben Arch'ı aldım. Arch'la giremeyiz burada. Hiçbir önemi kalmaz. Ee, Void'le girebiliriz. Dişi Hulk'la girebiliriz arkadaşlar. Sonra e, ölümsüz Hulk'la da girebiliriz. Çok önemli değil. Burayı çok rahat bir şekilde geçersiniz. Hatta Bay Fantastic için alacağınız Köstebek Adam, Shang-Chi, Falcon gibi kaçışı etkileyen karakterle, kaçışı kapatan karakterler alırsanız e, burada da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çok rahat gidecektir. Ben burada e, Arch'ı almayı, yani Arch'ı aldım çünkü elimde onu uygun buldum arkadaşlar. Eğer ki Doom'da e, sıkışıkla uğrarsam Arch yardımıma koşar diye. Bir de biliyorsunuz ki Mordo'ya karşı Arch e, sersemden bozma yemiyor. Yani siper attığınız zaman ona vur, vurursanız ağır saldırıyla üzerinize bozma almıyorsunuz arkadaşlar. Ama nörotoksinin serseminden gidip koşa vurmaya çalışırsanız kesinlikle üzerinize bozma alıyorsunuz. Ben daldım, üstüne üstüne gittim, orada maalesef birkaç kere bozma yedim. Evet arkadaşlar, burada kaçışı engelleyen bir hero alırsanız sizin için daha iyi olacaktır. Falcon olursa güzel olur. Falcon belki Mordo'da da iş yapar. Falcon olmadığı için, daha doğrusu var ama çok özelliklerini bilmiyorum. Falcon belki şeyin bu özelliğini bile kapatabilir. Sersemde bozma veriyor ya. Bu özelliğini bile kapatabilir. Gördüğünüz gibi bakın ağır saldırı atıyorum ve canım altmış dörtte. Bakın arkadaşlar siper yapacağım. Ağır saldırı atacağım birazdan. Yine canım o şekilde kalıyor. Gördünüz mü? altmış dörtte ve ben üzerine zehri ve nörotoksini veriyorum. Ama şurada dikkat etmemiz mevzu, bakın şu an özel saldırıyla gidebilirim sersem anında. Ama özel saldırınız yokken siz üstüne koştura koştura giderseniz nörotoksin sersemletmesinde bozma yiyeceksiniz. Aynen bu şekilde arkadaşlar. Ona dikkat. Bakın gördünüz mü? Yine yedim. Tekrar tekrar yiyorum. O an dikkatsizliğime geldi. O yüzden orada maalesef iki üç kere bozma yedim. Buralarda arkadaşlar alev adam kullanabilir misiniz? Alev adam herhalde şurada kullanabilirsiniz ama hatta alev adam dişi Hulk yapabilirsiniz mesela. O zaman güzel bir ikili olur arkadaşlar. Çünkü üçüncüyü Sersi'ye ayırdığımız için alev adam dişi Hulk olabilir. Alev adamla Bay Fantastic'i ve Clairvoyant'ı da geçersiniz. Sonra Mordo'yu da geçersiniz. Hatta e, şeyi açıp özel yeteneğini açıp alev al yeteneğini açıp Nova etkisiyle bayağı bir canını alabilirsiniz Doom'un da. Ama burada dikkat etmeniz gereken olay şu. Biliyorsunuz ki Hazreti Aurası açıyor Doom. Bu bunu kapatmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunu kapatmamız için korkutma ve yavaşlatma atmamız gerekiyor. Ve bu karoda üzerinde şey var. Üzerine sersemletme attığımız zaman engellenemez oluyor. Kendi zaten özel saldırılarda engellenemez oluyor. Üstüne üzerine zamanla zayıflatıcı verdiğimizde de engellenemez. Daha doğrusu engellenemez olmuyor. Zamanla zayıflatıcı verince engellenemez olmuyor. Zamanla zayıflatıcı vermeyen zayıflatıcılarla verdiğimiz zaman engellenemez oluyor. Mesela burada korkutma verdik. Buradaki korkutmanın amacı aurasını kapatmak arkadaşlar. Çünkü aurası açık olduğunda biliyorsunuz ki onu yere serdiğimiz vakitte bizi direnme karşılıyor. Direnme karşılayınca yere serilmiyor. Ve o an sizin üzerinize belki şimşek, şimşek diyorum ya, şok etkisi bırakıp size ağır saldırı atabiliyor arkadaşlar. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Burada da daha yeni ki gördüyse bakın engellenemez oldu. Orada geri çekiyorum ama geliyor bana vuruyor. İki, iki kere veya üç kere yaşadım burada. Bunu geri çektiğimi söylerim ama ispat edemem arkadaşlar. Gerçekten yapıyorum ama orada algılamadığından kaynaklı maalesef sıkıntı yaşıyoruz. Bakın üzerimde şok olduğu için geri kaçıyorum. Çünkü biliyorsunuz ki ağır saldırıyla yakaladım mı e, Doom affetmiyor. <clears throat> Üzerine bütün zayıflatıcıları atıyorum ve o zayıflatıcılar sayesinde bayağı bir canını alıyorum. Sonra Void korkusu devreye giriyor.
Burada engellenemez olduğu için siz e, L birinden kaçmak daha kolay olacaktır. O yüzden L birinden kaçmayı tavsiye ediyorum. L ikisine getirirseniz büyük olasılıkla engellenemezken yakalar arkadaşlar. Yakalarsa da zaten direkt knockout eder Doom. Öyle bir karakter. Bakın üstüne zayıflatıcı her geldiğinde engellenemez oluyor. Ama aurası açılmıyor fark ediyorsanız. Aurası açılmamasının sebebi üzerinde iki tane korkutma var. Tabi Void korkusuna dönüştüğü zaman bunlar onlar kalkıyor üzerinden. Ama olsun, biz Void korkusuyla ve üzerine sonra atacağımız korkutmalarla onu hallediyoruz. Gördüğünüz gibi bakın bir daha korkutma attı. Void gerçekten harika bir yer arkadaşlar. Ben daha yeni yeni öğreniyorum. Çok bir bilgim yok Void'den. Çünkü biliyorsunuz ki yeni R beş attım ve yeni yeni kullanıyorum. Elimden geldiğince öğrenmeye çalışıyorum. Çok güzel bir hero. Bilim sınıfında Alev Adam'dan sonra gelen en güzel bilim diyebilirim. Bana gelen yani. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş eritiyorum. Hatta var ya şu an hiç üstüne gitmesem, geri geri kaçsam sırf za- zayıflatıcılarla bile onu öldürebilirsiniz. Ama ben duramıyorum tabi. Saldırıyorum, yakalanıyorum ve nakavt oluyorum. <laughs> Genelde hep öyle oluyor. Zaten üstüne zayıflatıcılar gidince biraz beklediğinizde üstüne kendisi zayıflatıcı atıyor arkadaşlar. Ama burada yakalandık. Hiç önemi yok. Yakalandık, hemen e, arçımızı devreye sokarız. Arçı boş yere almadık arkadaşlar. Tekte alınabilir ama tekte alınmaz diye bir şey yok. Void R iki altı yıldız olsaydı kesinlikle tekte şimdiye kadar indiydi. <clears throat> Hatta Arch'la bile tekte alınabilir. Biraz dikkatli oynamak gerekiyor. Engellenemesine dikkat edeceğiz. Engellemesi bitince yine siper, zehri aktar ve nörotoksini böyle üzerine ver. Bu kadar basit olabilir arkadaşlar. Arch her yere gidebiliyor arkadaşlar. Geçen hafta da işimize yaradı. Bu hafta da, ondan önceki hafta da Arch zaten buranın top hero'su. Anlatmaya çalıştığım konuları inşallah anlatabilmişimdir arkadaşlar. Olayımız buydu. Bir dahaki yollarda görüşmek üzere diyelim. Onları da gün içinde paylaşmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın.